Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir mutfak havlusu modeli ile karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz zili aktifleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hem gösterişli hem kolay bir model göstermek istiyorum. Öncelikle size yani bu diğer modelleri de diğer videolarda gösterdim. Küçük dağ pırpır şeklinde iki tane daha oluşturdum. Sadece ortasındaki modelini göstermek istiyorum. Şimdi tam ortaya gelecek şekilde ipimizi monteliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane atlayabilirsiniz de yanına da koyabilirsiniz. Zürafanızın büyüklük küçüklüğüne bağlı. Şimdi ipimizi terse alıyoruz. Bir tane zürafa yaptık. Evet arkadaşlar, ipimizi terse aldık. Şimdi 6 tane pırpır yapacağız. Üçüncü pırpırımızı yaptık. Ve 6. pırpırımızı yaptık arkadaşlar.
Şimdi ipimizi dibine alıp beyaz ipimizi üzerine yeşil iple devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar yeşil ipimizi iğnemize geçirdik. Şimdi ilk pırpırımıza yeşil ipimizi sabitliyoruz. Genellikle havlumuzdaki yeşil tonlarına uygun olmasına dikkat edelim. Şimdi ikinci pırpıra batıp bir tane zürafa oluşturuyoruz. Şimdi ipimizi tersine alıp buraya arkadaşlar şimdi küçük bir pırpırla modelimizi çıkarmaya başlıyoruz. Küçük bir pırpırla yaptık. İpimizi tersine aldık ve sinek kanadı oluşturmaya başlayacağız. İpimizi tersine aldık. Burada düğüm, 3 tane düğüm olacak şeklinde sinek kanadımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer üçüncü olan pırpırımıza batacağız. Aynı işlemi bir öncekinde yaptığımız gibi ipimizi tersine alıp küçük pırpırla başlayıp sinek kanadımızı oluşturacağız.
İpimizi tersine alıyoruz. En tepeye düğüm atıyorum. Sonra bir aşağı inip yuvama küçük bir sinek kanadı oluşturup tekrar ipimi tersine alıp en tepeye düğümümü atıyorum. Ve burada direkt aşağı yuvama iniyorum. Buradaki sinek kanadım da tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu şekilde 3. 4. ve sinek kanadımı oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar sinek kanadımızın yeşillerini bitirdik. Şimdi üstüne renkli renkli kurdelelerimizi koyma vakti, modelimizi tam çıkarma vakti. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çengelli iğnemiz var. Tabii ki ben bunun bu tarafını kesiyorum ve daha önce de gösterdiğim gibi şu şekilde kesiyorum fiyonklarımızı yapmak için. Şimdi havlumuzdaki pembe ipimizden bir açık tondaki olanından alıyorum ve buraya 10 tane sarıyorum. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi arkadaşlar ipliğimizi iğneye geçiriyoruz ve direkt en altından geçiriyoruz. Çengelli iğnenin orta yerinden ipimizi iğnemizin etrafından çevirerek buraya tam ortaya düğüm oluşmasını sağlıyoruz. Zor görünse de biraz tabii ki parmak uçlarını zapt etmek gerekiyor bu iğneyi. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde isterseniz çıkarabilirsiniz, isterseniz elinizde nasıl rahat ederseniz. Gerçi çıkmasını istemiyorsanız şu an burada devam edebilirsiniz. Evet, şu an tabii ki çıktı ve elinizde de devam edebilirsiniz. Video çekerken iplik uzunsa biraz daha benim için zor oluyor. Şimdi tekrar düğüm atayım ben buna. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu modelimizin yani sinek kanatlarımızın 3 tanesinde bu fiyonktan olacak. 1 ve dördüncüsüne açık pembeden, üçüncüye de kapalı koyu pembeden koyacağım. Şimdi arkadaşlar, sinek kanadımızın üzerine sabitliyorum. Havlu olunca birazcık elde çevirmek diğer başörtüye benzemiyor. Önce sabitleyelim. Bu şekilde. Daha sonra da küçük bir pırpır yapmaya çalışalım. Havlularda kavramak, elde kavramak zor oluyor tabii ki arkadaşlar. Uğraştıkça her şey yapılabilir, yapılabilir. Şimdi bir tane daha pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır yapmak yeterli. Hatta hiç yapmasanız dahi hoş ve güzel duracaktır. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Aynı işlemi burada ve burada tekrarlayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci açık pembemizde de yaptığım, tekrar göstermek istiyorum size. İğnemize ipimizi geçirdik ve çengelli iğnenin etrafında 10 defa doluyoruz. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi iğnemizi dolduğumuz iplerin tam ortasından ve iğneden geçiriyoruz. Yani buraya düğüm atıyoruz arkadaşlar.
Sıkı bir düğüm atıyoruz. Şimdi demin çıkarıp takmaktan bu daha kolay. Sabitleyeceğimiz yere iğnemizi getiriyoruz, çengelli iğnemizi ve fiyonkumuzu onun üstüne gelecek şekilde bu sefer düğümlerimizi bu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Ve daha kolay bir şekilde modelimizi sabitliyoruz. Bir tane de pırpır yapıyoruz ve modelimiz tamamlanmış oluyor. Çok şeker bir model. Hem gösterişli hem de çabuk ilerleyen kolay bir model arkadaşlar. Eminim siz de severek yapacaksınız. Evet. Bu şekilde modelimiz bitti arkadaşlar. Modelimizi beğendiyseniz videomun altında beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayınız. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz zili aktifleştirmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.